Adam ya, adam ya. Geldi adam.
<laughs> Yaptın mı? Yaptın mı? Bak sen benim arkama geç. Arkamda gözükme ama.
Oh na na na.
<laughs>
Oh na na. Oh na na.
Evet lan aslında bak gel şuraya bir. Geç arkama. Bir anda bir yere sıçra. Sonra e, sen kollarını hareket ettirsene. <laughs> Aynadan görüyorsun değil mi? Oğlum oldu mu lan acaba o?
Gel gel.
Değil bu arada ya. Sanki farklı. üç iki bir. Ne zaman döneceğiz? Ne zaman dönelim?
Kanka üç diyoruz ya.
Buldum. Fındığı yere düştüğü, fındık yere düştüğü zaman dönüyoruz.
Fındık yere düştü.
<laughs> Yere düştüğü zaman dönüyoruz. Tamam mı?
Yok yok yok. Fındık zararlı.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bundan devam. Diyeceksiniz ki bu çocuklar niye gözlükle çıktı? Sonra diyeceksiniz ki Kerem'de niye gömlek var, Deniz'de niye eşofman var?
Çünkü evdeyim, evimde.
Çünkü Çünkü gecenin on ikisinde Denizlere video çekmeye geldim. Neden? Video çekmek lazım. Çekmem lazım daha doğrusu. Çünkü en son attığım video... Bir dakika, ben niye hala gözlüklerdeyim? Attığım video, en son attığım video... Şu, oğlum bunu açmadık. Götünü s**eyim Deniz ya. Yeniden giriş yapmam <laughs> lazım. Selam sevgili takipçilerim. Videonun girişinde de gördüğünüz gibi gözlükteyiz. Deniz'de de gözlük var. Neden gözlük var? Çünkü canımız öyle istedi. Gözlükle girmek istedik. Size ne amına koyayım yani.
Allah Allah.
Bir de soruyorlar.
Bunlar, bunlar da yani Allah Allah.
Terbiyesizlere bak, aynen öyle. Bende gömlek var, Deniz'de yok. Neden? Çünkü e, çünkü annem, ben, ben buraya saat şu an gecenin on ikisi. Annem benim bütün çamaşırlarımı toplamış. Çamaşır makinesine atmış falan filan derken benim her şeyim sırılsıklam öyle balkonda asılı duruyor. E dolabımda da sadece haliyle gömlek vardı. Ben gömlekle geldim. Yoksa size özel bir durum değil. Senin karşında ben niye gömlek giyeyim, anladın mı? Hiç, hiç yani.
Kimsin ki sen yani Allah.
<laughs> Yani anladın mı? <laughs> Denizde eşofman var. Niye çocuk üstünü giyinsin ki şimdi biz video çekiyoruz diye, anladın mı?
Yani sonuçta ev hali, anladın mı?
Aynen öyle. Saat geç.
Oturmuşum koltukta oturuyorum yani öyle.
Gecenin on ikisinde kıyafet mi giymek zorunda, anladın mı?
Yani Allah Allah.
Neyse geldik Denizlere. Çünkü neden? Uzun zamandır video gelmiyor. En son videomuz ne zaman gelmişti? Bir ay önce. Bir ay önce. Ne atmıştık? Ne videosu koymuştuk lan? <clears throat> Fail, fail. Fail videosu vardı.
Fail işte.
E, onun üstüne daha video gelmedi. Bunun bir sebebi var.
Bir sebebi mi var? Bir sebebi mi var?
Bunun sebebi ise... Unutuyorum, repliği unutuyorum. Bunun sebebi ise e, küçük bir sakatlanma diyelim, aksilik diyelim veya talihsizlik diyelim. Adını ne koyarsanız koyun. Birazdan zaten e, hatta şu an ben size şu videoyu izleteyim, ondan sonra ne olduğunu anlayın.
Oo!
Var mı bir şey?
Kafam dönüyor.
Ay kanıyor kanıyor.
Kanıyor mu? Alkol falan, dezenfektan bir şey yok mu ya?
Bir git eczaneye şey yap.
Burada var mı eczane?
Pansuman et. Bilmiyorum ben burayı.
Bir ay, en son bir ay önce video attım. Bir ay önceki videoyu da zaten gidip skatepark'a çekmedim. O stoklarda olan videoları derleyip sizlere komik bir edit hazırladım. Konu bundan ibaret. Yani ben aslında iki aydır video falan çekmiyorum yani. Ben sadece araya bir tane video sıkıştırdım. Olan videoları derleyip sizlere bir video attım. Ee, videonun gelmeme sebebi de tamamen hava koşulları. Normalde ben bundan iki hafta önce bir video çekmeyi düşünüyordum zaten. Kafamda da vardı. Deniz'le birlikte skatepark'a gidip bir video çekecektik. O esnada ne oldu? Hava da güzeldi. Güzel havada gittik abi skatepark'a. Yaralandım. Nasıl yaralandım? Demin izlediğiniz zaten e, videoları, demin izlediğiniz videoda gayet iyi açıklayabilmişimdir. Oğlum başı fena tuttuk ya. Kafam patladı birader benim. Açıldı kafam. E, fotoğrafını da koyacağım onun. Birazcık kötü bir görüntü ama yine de görün. Kafam açıldı yani. Dikiş falan attırdık kafaya. Kafada şu an dikiş var. E, video çekemiyoruz. Ya ben bu dikişli kafayla da video çekerim. Lakin havalar gerçekten çok kötü İstanbul'da. Havalar düzelmiyor değil mi Deniz?
Avcılara gidemiyoruz. Çünkü neden? Kapalı tadilatta. Ve gidebileceğimiz tek yerde Maltepe. Orası da zaten patenciler için de pek de uygun bir yer değil.
En son biri falan sakatlanmış mıydı? Mevzu mu çıkmıştı?
Oğlum sen bilmiyor musun? Bir iki gün önce o bıçaklı kasaplı dönerli şeyler yaşanmış orada.
O sen şaka yapıyorsun.
İzlemedin mi hiç?
Yo. Skate parklarda paten veya kaykay veya B M X sürmek bile gerçekten zorlu bir hal aldı. Böyle kekolar geliyor, kendini bir şey sanan lavuklar geliyor abi. Bizleri güçsüz sanıyor veya bizleri böyle kolay lokma zannediyorlar. Ki bugüne kadar hiç öyle bir şeye rastlamadım. Veya hani ben rastlamadım şahsen ama rastlayanları da gördüm. Bana kimse sataşamıyor mesela. Bana biri gelip niye sataşsın ki? Ben birine asla muhalefet olmuyorum. Ki kalmış ki zaten bu insanlar insanlara muhalefet olmadan önce
Muhalefet ne oğlum?
muhalefet sataşmak demek ya. Azıcık Türkçeni geliştir. Kitap okuma.
Oğlum muhalefet şey değil mi ya? Coğrafya.
Hayır amına koyayım. Muhalefetin coğrafyayla ne alakası var?
Oğlum
Ne?
AK Parti, C H P.
Hayır hayır hayır. Muhalefet olmak demek birine sözlü bir şekilde veya fiziksel bir şekilde sataşmak demek.
Sataşmak da o zaman muhalefet mi oğlum? Muhalefet deyince aklıma bir anda A K P, C H P falan geliyor.
Muhalefet diyorsun.
İYİ Parti geliyor ama.
<laughs> Sen manyaksın ya. Bu insanlar insanlara neden böyle şeyler yapıyorlar? Birincisi ceplerinde para yok. Bunların kesinlikle birinci amacı, şahsi amaçları para almak. Bizleri, bizlerimizin cebimizdeki harçlıklarını almak. Benim değil, Deniz'in de değil. Küçük çocuklara sataşıyorlar genelde. Çünkü onları kolay lokma olarak görüyorlar. Yani çocuklara öneririm. Tek önerebileceğim şey yani ne kadar güvenlik önlemi alınsa da siz aileniz olmadan skate parklara gitmeyin. Tabii ki sözüm burada küçük yaşlı çocuklara. Yani.
Ve şöyle bir durum var. Hani diyorsun ya aileniz olmadan skateparklara gitmeyin diye.
Evet.
Aileniz skateparkların içinde olmasın.
Evet, evet, evet. Aileniz çimenliklere geçsin, otursun, sizi izlesin. Yani ben kayarken senin annene, senin babana, senin teyzene çarpmak zorunda mıyım? Ben. Bakın son videomda bir tane çocuğa çarptım, düştü. Onun videosu da çok komik.
Onu da koyalım.
<laughs> Onu da koyalım.
Koyalım abi.
Koyalım. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Ee, işte yani anladın mı kardeşim, sen tamam annenle geliyorsun. Neden annenle geliyorsun? Neden babanla geliyorsun? Çünkü korkuyorsun. Gayet doğal. Gelebilirsin tabii ki annenle babanla ama yani skateparkın içinde ben seni görmek istiyorum. Anneni veyahut babanı veya ayakkabıyla gezen her kim varsa. Yani ben skateparkta onları görmek istemiyorum abi. Yani ben orada tehlikeli şeyler yapıyorum. Olur olmadık yerde karşıma çocuk çıkıyor, bebek çıkıyor, anne çıkıyor, baba çıkıyor. Yani kimse artık. Ben çarpamam onlara yani. Ben çarpmaya çarparım. Bana hiçbir şey olmaz. Ama ben onlara bir şey olmasın diye kendimi yere atıyorum. Bakın ben e, çok iyi niyetli bir insanım. Veyahut ya da nasıl değerlendirirseniz ben insanlara kıyamayan birisiyim. Ben mesela bana bak çarpacağım kişiye bir şey olmaktansa çarpacağım kişiye bir şey olmasın diye kendimi yere atan bir insanım. Ne gülüyorsun ama? <laughs> Ne gülüyorsun? Neyse yani ben görmek istemiyorum. Lütfen bunu yani şey özen gösterin. Skateparkta girmeyin ama koyayım skateparka ya. Çok zor bir şey değil.
Yani şöyle de bir durum var. Yani içeri giriyorlar ya, şey diyorlar bir de. Burası kaykay park. Burası kayılacak yer mi diyor.
<laughs> Burası skatepark bak.
Bu, bu nedenden kavga çıkartıyorlar. Bu kay, kayılacak yer mi burası diyorlar.
<laughs>
Skate parkın içinde.
Aynen aynen aynen. Mesela ben geçen günlerde şöyle bir şeyle karşılaştım. Parkta bir tane ufak bir çocuk var, top oynuyor parkın içinde. O kadar boş alan var. O kadar ya futbol sahası var ya. Sahil kenarında futbol sahası var ama çocuk skate parkta futbol oynuyor, tamam mı? Neyse ben bu çocuğa gerçekten bak gerçekten görmüyorum. Geri geri giderken hani bir insan, ben grind attıktan sonra geldim. Grind attım, geri geri gidiyorum, tamam mı? Geri geri giderken de haliyle arkama bakmıyorum. Neden? Çünkü hızlı bir çıkış yaptım, hızlı bir dönüş yaptım, arkama bakamıyorum. Arkamda da meğerse çocuk varmış. Ben çocuğa koyuyorum abi, çocuk yere yapışıyor, tamam mı? Annesi geliyor, bana bana kızıyor, bana kızıyor. Bana niye kızıyorsun abla? <laughs> Bana kızma amına koyayım. O çocuğun orada ne işi var? Ben ona bu hareketler yani niye böyle hareketler yapıyorsun?
Kanka
Burası öyle bir yer mi? Yani çocuğa, çocuğun başına bir şey gelecek yani bir daha böyle hareketler yapma diyor bana. Ya abla manyak mısın sen? Kafan mı yok senin? Ya bu skatepark bunun için yapılmış bir yer zaten. Senin oraya çocuğunu sokmaman lazım. Yani ben asla bu, burada suçlu değilim ama yine de özen gösteriyorum çarpmamaya. Yani bir yerden sonra bana da tak ediyor zaten. Ben bir insana çarpıyorum. O düştükten sonra tekrar gelip tekrar aynı şeyi yapıyor. Ben ikinciye bu sefer bilerek çarpıyorum bir daha gelmesin diye. Veya daha şiddetli çarpıyorum. Çarparım abi. Gelmeyeceğim birader. Bu kadar basit. Neyse konumuz konumuzdan çok saptık. Video ananı s**eyim, gereksiz uzayacak bu video ya. Çok uzayacak. Dediğim gibi uzun zamandır video tamamımın tek sebebi de havaların kapalı olması ve kafamı patlatmış olmam. Şiddetli bir darbe aldım. Haliyle ben de video çekemedim. Birazcık ara verdim iyileşmek için. Oğlum bu bende hala gözlük var. Artık daha düzenli video atmaya çalışacağım. Çünkü havalar güzelleşti. Sık sık video atmaya çalışacağım. Ee, insanlar bana çok fazla, çok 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 fazla şey sorusu geliyor bana. Instagram'dan yazanlar mı dersin?
Şey yorumların altında yazanlar mı dersin? <clears throat> Bana sürekli diyorlar ki abi bana paten önerir misin? Abi bana paten önerir misin? Kardeşim ben sana paten önereyim de senin bütçen ne? Bütçeni bilmiyorum. İstediğin pateni bilmiyorum. Hangi pateni sürmek istiyorsun bilmiyorum.
Nasıl bir sürücüsün bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Ben senin hiçbir şeyini bilmiyorum. Sen bana diyorsun ki abi paten öner. Ya kanka bu şöyle bir şey. Ben araba almak istiyorum ama denize gidip diyorum ki bana araba öner. Saçma abi. Sen bana bir şeyler sunmadan ben sana bir şeyler sunamam ki. Bana de. Bak ben herkese cevap veriyorum bu arada. Instagram'dan yazanlara, YouTube'dan yazanlara, Facebook'tan, mailden yazan herkese cevaplarımı veriyorum zaten. Asla korkunuz, endişeniz olmasın. İstediğiniz her soruyu sorabilirsiniz ama bir soru sorarken açık olun. Açık açık sorun yani. Adam bana diyor ki abi P T dört yüz güzel paten mi? Ya kanka ben nereden bileyim P T dört yüzü? Ben U S D kayıyorum ama. P T dört yüz ne yani, anladın mı? Bana Instagram'dan fotoğrafını at de ki abi bu paten güzel mi? Sence alayım mı? Yani anladın mı? Sen bana fotoğrafı at, ben sana iyi ya da kötü diyeyim. Bana P T dört yüzü sorma. Bana fotoğrafla gel. Bana bir, bir şeyle gel yani, anladın mı? Konu bundan ibaret. E, çok fazla paten önerisi isteyenler oluyordu. Önerebileceğim sizlere iki yüz lira bütçesi olan arkadaşlara bakın. Altını çiziyorum. iki yüz liraya kadar bütçesi olan arkadaşlara Fit üç yüz öneriyorum. beş yüz liraya kadar bütçesi olanlara Fit beş yüz öneriyorum. yedi yüz elli sekiz yüz liraya kadar bütçesi olanlara ve patene yeni başlayacak olan insanlara kesinlikle M F beş yüz öneriyorum. Yeni başlayanlar için alınabilecek en mükemmel paten M F beş yüzdür. Aksini de kimse iddia etmesin zaten. M F beş yüz gerçekten yeni başlayanlar için mükemmel bir paten. M F beş yüz tamamen Imperial'in şeyi, kop kopyalanmış hali.
Nick sesi.
Yani sadece markası M F beş yüz. Rengi olsun aynı. Tekerlekleri olsun aynı. Bir de rulman farkı vardır da rulman da ne kadar fark edebilir yeni başlayan birisi için. Tamamen önerebileceğim patenler bunlar. Agresiflere gelecek olursak agresif agresif almak isteyen insanlar özellikle bana mesaj atsınlar. Ee, ben onlara en uygun patenleri bulup veya ayarlamaya çalışıyorum. İkinci el olsun veya ne bileyim sıfır olsun. İnsanlar sormadan agresif paten alıyorlar ve aldıklarına bin pişman oluyorlar. Geçen bana birisi geldi dedi ki abi dedi şu numarası büyülüp küçülen agresif patenler var ya. Abi sence bundan almalı mıyım dedi. Dedim bundan alırsan senin kafanı s**eyim dedim kardeşim, mal mısın ama? Bu agresif paten değil dedim. Bu agresif paten gibi görünen her başka bir şey dedim. Bunu sakın almıyorsun dedim. Eğer e, bütçen yoksa da sakın agresif patene de bulaşma dedim yani. Yapmayın böyle hatalar.
Ya bir de şöyle bir durum var aslında, hani sen bir agresif sürücüsüysen, agresif paten kullanıcısıysan zaten en başta bir hata yaparsın. Hangi pateni almalıyım, hangi pateni almamalıyım. Hani bir kere sen ayak yapını bilmiyorsun, ayak tarzını bilmiyorsun, yatış şeklini bilmiyorsun veya herhangi bir şeyini bilmiyorsun.
Tabii ki.
Bunu deneye deneye, öğrene öğrene yapacaksın. Mesela biz neyle geldik? Sway aldık mesela. Sway'den başladık. Ne bileyim ben Solo Trooper sürdüm. Ne bileyim Karbon üç, kırk üç numara bir Karbon üçüm vardı.
<laughs> kırk üç numara karbon.
Beyaz. Anladın mı? Yani hepsini biz sata sata ya da takaslaya takaslaya en sonunda Karbon üç Black.
Yani kendi, yani sözün özü kendi ayağınıza uygun şeyi bulmanız hemen hemen olacak şey değil bu.
Biraz zaman alıyor. Aynen öyle.
Zamanla zamanla böyle paten değiştire değiştire anlayacaksınız.
Aynen öyle.
Karşılaştıracaksınız, kıyaslayacaksınız. Şu patenin şurası bana vuruyor diyeceksiniz. O yüzden o pateni eleyeceksiniz. Ama bunu yaşamanız, deneyimlemeniz lazım. Çünkü Bir patenin sizin ayağınıza vurması ilk ayağınıza girdiğinde olmaz.
Aynen öyle.
Yani düzen düzenli bir şekilde sürmeniz ve zaman geçmesi lazım ki o paten ayağına vurduğunu anlayasınız.
Biraz zaman geçmesi lazım.
Mesela siveyler bana köpek gibi vuruyordu. Ben bunu bir buçuk ay sonra fark ettim. Ayağımda artık yara oluşmaya başladı. Vakitle, zamanla ayağınıza vurmaya başlar paten zaten. U S D'ye geçtim. Karbon sürüyorum. Karbonlar gayet benim ayağıma vurmuyor. Ama bir arkadaşım var. Arkadaşıma karbonlar vuruyor. Olmuyor yani. Adamın ayağı, ayak yapısı farklı olduğu için karbonlar ona çarpıyor. Anladın mı? Tamamen konu bundan ibaret. Vakit ya. Her şeyin vakti var, zamanı var. Böyle bu kadar.
Hani ben para vereyim de bir agresif paten alayım, gelişeyim diye bir şey yok yani. Bunu deneyimlemeniz lazım.
Aynen öyle.
Para veriyorsan deneyeceksin. Yaş da çıkabilir, düzgün de çıkabilir. Düzgün çıkarsa zaten gelişmene bakacaksın.
Aynen.
Kötü çıkıyorsa paten değiştireceksin. Yani bunları süre süre tanıya tanıya öğreneceksin.
Bir de şöyle bir şey var. İnsanlar agresif pateni alıyor. Bunlar diyor ki, yani süremedikleri zaman diyorlar ki bu ne kadar kötü bir patenmiş ya.
Aa, aynen öyle bir durum var, evet.
Kanka paten kötü değil. Sen yeteneksiz olduğun için paten sana kötü geliyor. Yoksa agresif paten inan bana üç x'lerden, dört x'lerden, beş x'ler bile var. beş x'leri biliyor musun bilmiyorum ama beş sağda beş solda toplam on tekerlek var patenlerde. Onlardan bile zevkli. Abi agresif patenin üstüne geçebilecek bir paten tanımıyorum. Süremediğiniz için de bok atmayın birader, tamam mı? Agresif paten gerçekten şahane bir patendir. Sürmesini bilene, kaymasını bilene tabii ki.
Bak mesela bana her pateni ver, ben gider takla atarım yani. Sorunsuz.
Atar bu.
Sıkıntısız.
Net atar yani.
Sen de atarsın bu arada. Hani altyapı kötü olduğu için çünkü Sway'den, Karbon üçten.
<laughs> Aga zaten tak...
Altyapı kötüyse ve sen gelişmene önem verdiysen, hani bir yerlere geldiysen ayağındaki paten ne olursa olsun istersen altında fit üç olsa atarım yani.
Yani.
Yani bütün taklaları atarım sıkıntısız.
Bu arada bana çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ne soruyorsunuz? Hmm, acaba bu soruları bana kim soruyor? <laughs> Yorumlarda soruyorsunuz. Instagram'dan da geliyor bu sorular. Abi Deniz'in kolundaki Z dövmesi mi? Abi Deniz'in kolunda niye Z dövmesi var? <laughs> Bana böyle soru. Bana niye soruyorsunuz onu? Çocuğa sorsanıza.
Oo.
Deniz, ben onların ağzından sana soruyorum. Kolunda neden Z dövmesi var?
Canım istedi. Anı hatıra.
Peki, peki kaça yaptırdın?
Bin.
Ee, peki dövmenden mutlu musun?
Çok aşırı mutluyum.
Cevaplarınızı aldıysanız ne mutlu bize.
Bir kere zaten şöyle bir durum oluyor, tamam mı? İki insan tipi var. Bak net söylüyorum bunu. İki insan tipi var. LoL oynayan, LoL oynamayan. Tamam mı? İki insan tipi var. Gidiyorsun bir yere oturuyorsun. Herhangi bir kafe olur ya da başka bir yer olur, tamam mı?
Evet.
Kolunu sıyırdığın zaman gözüküyor ya dövmen. Hani birisi geliyor sana. Abi sen Zetmeyin misin? Sen bilmem ne misin? Sen abi ne kaça yaptırdın? Ne güzel olmuş. Diyorum kanka evet. Yani hoşuma gittiği için yaptırdım zaten. Tatlı bir sohbet geçiyor, tamam mı?
Evet.
Bir de şöyle bir durum oluyor. LoL oynamayan kullanıcı geliyor, tamam mı? Ne sikim dövme lan bu diyor.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Şeytan mı lan bu diyor.
Şeytan mı? Oğlum ya neler neler var amına koyayım ya.
Ama yani o e, hani LoL oynamayan da iki tip insan ayrılıyor. Hani iyi söyleyen ve kötü söyleyen olarak ikiye ayrılıyor. Hani iyi söyleyen de oluyor, kötü söyleyen de oluyor. Beğenen de oluyor, beğenmeyen de oluyor. Bir de bunun arkasında ben ezeli düşmanını yaptım. Cin, Jin.
Cin.
Aynen.
Bir de kolunda cin dövmesi var.
Aynen. Jin, Jin, Jin'i de yaptırdım buraya.
Deniz birazcık LoL hikayelerine önem veriyor ve karakteristik tiplerini ve görünüşlerini, dış görünüşlerini sevdiği için koluna Z dövmesi yaptırmış.
Ya aslında
Yoksa kendisi Nami oyuncusu yani. Yanlış mı?
Nami Maokai.
<laughs> Main'in Nami değil mi? Main'i Maokai'ymiş mesela. Ben yanlış hatırlıyorum.
Maokai şey ha, top, top lane oyuncusuyum.
Evet, top main'de mesela deli gibi Maokai oynuyor. Ve biliyorum yani.
Sikerim.
Gerçekten de güzel oynuyor. İşte adam! <laughs> İşte feraset, işte cesaret.
İşte adam geliyor, özel harekat.
<laughs> Adam, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Adam cellat mı olan amına?
<laughs> Neyse öyle abi işte video atamamamın sebebi buydu. Havaların kötü olması ve kafamı patlatmam. Yakında daha güzel videolar gelecek. Daha çok fazla, çok çok fazla eğitim videosu var kafamda. Eğitim videolarını çok istiyorsunuz. Eğitim videoları çekeceğim. Ee, başka yani grind editleri gelebilir. Boş vakit buldukça denize zaten çıkıyoruz. Skateparklarda kayıyoruz falan. Beni parklarda gördükçe yanıma da gelebilirsiniz. Benle ne bileyim geçen gün birisi fotoğraf çekilmişti mesela.
Maltepe.
Evet, geçen gün geldi çocuk, abi hayranınım, bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii ki dedim çekilebilirsin yani ne demek. Zaten beni izleyenlerin yaş kitlesi oldukça küçük olduğu için beni abileri gibi görüyorlar. Hepsine buradan dileklerimi iletiyorum. Yani öpücüklerimi gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yanıma sıkılmadan ve utanmadan gelebilirsiniz. Beraber paten sürebiliriz, fotoğraf çekilebiliriz veya yapamadığınız bir hareketi bana sorup ben size öğretebilirim. Bunlardan asla çekinmeyin. Ben gerçekten çok sıcakkanlı bir insanım. Yani sizinle yani <laughs> Yani paten sürebiliriz. Ben benim kanal beni çok saçma bir şekilde büyüdü. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalı açalı kaç ay oldu Deniz? İki buçuk ay oldu veya üç ay oldu bilmiyorum ama birdenbire ben bin aboneye ulaştım.
Bilmiyorum.
Abi hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim bana destek çıktığınız ve kanala abone olduğunuz için. Ben hiç buralara geleceğimi tahmin, gerçekten tahmin dahi edemiyordum.
Ya ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Beni niye takip etmiyorsunuz?
Oğlum bu çocuk benim editörüm lan. Yapmayın bunu.
Beni niye takip etmiyorsunuz abi?
Instagram'dan takip edin.
Beni de takip edin abi.
YouTube'dan takip edin. Oğlum bu var ya candır lan.
Eyvallah.
<laughs> Şaka şaka. Şaka, ben onu çok seviyorum. Olsun, olsun be.
Olsun.
Olsun be.
Olsun be kanka.
Olsun be kanka.
Olsun be kanka. İzledim de şuriken atacağım sana böyle.
<laughs> Yürüyken.
Ölümü hisset falan diye. Bak böyle. Gördün mü? Bak şimdi böyle. Görüyor musun? Gördün mü?
Bana mı diyor?
Görüyor musun? Bak böyle.
O zaman videonun altına hashtag boş house. Biz yazılışını da buraya koyarız.
Hashtag boş house.
Kitle biraz küçük olduğu için İngilizcesi bayağı zayıf. <laughs> Oğlum biz yaz, yaz ne oldun arada bir?
Hashtag B O. Videoyu beğendiyseniz
<laughs> Oğlum bu çıkış beni var ya geriyor ama. Dört kere denememize rağmen dört kere aynı şeyi söyledik.
Oo.
Aga görüşürüz ya. Yormayın beni amına. Hadi bay bay.
Bye bye. Hashtag boş house.